Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünün efsane videoda senin karşısındayım arkadaşlar. Bugün bir VS videomuz olacak arkadaşlar. Çok yakın arkadaşım Umut'la VS atacağız. Bir tane oda kartım var. Hemen odayı kurayım arkadaşlar. Tekrardan video açacağım. Arkadaşlar şöyle odayı kurdum. Kendisi bana ben seni yerim falan filan dedi. Yani çok iddialı konuştu kendisi ama yenilen tabii ki de o olacak. Hemen şöyle odamızı kuralım arkadaşlar. Takım bir koltuğa geçeyim ben. Odamız böyle arkadaşlar, 13 tur olacak tabii ki de. Birazcık video uzun olabilir ama siz sıkılmazsınız tabii ki de. Hemen arkadaşımız da gelsin. Dur ben bu tarafa geçeyim. Evet. Hadi bakalım. Arkadaşlar ilk round ikimiz de Deagle alacağız ve bir tane de buz alacağız arkadaşlar. Hemen şöyle odayı başlatalım. Ben çok güzel videosu olacağına inanıyorum. Yani şu an kendisi de yanımda ama onun sesini fazla duymayacaksınız. İlk el Deagle alacağız. Ben çok güzel vs olacak ya. Ben yeneceğim abi ya. Dur Umut, senin de düşüncelerin alalım kanka. Sen ne diyorsun?
Arkadaşlar yenilecek. Hiç
Bu da yenilecek diyor.
Ben
Yelek alalım mı? 400 TL'miz kalıyor. Yelek alalım mı?
alalım, ben aldım.
Tamam ben de aldım.
Ay ya.
Bir tane de yelek alalım arkadaşlar. Ama kafa deneyeceğiz tabii ki de. Yani öyle body falan vurmak yok. İkimizin buz desenleri bile aynı yani. <laughs>
Evet. Emirhan seni nereye çağıralım? Benim yanıma gel.
Sağdan mı? Sağdan mı? Sana göre sol.
Evet.
Tamam zaten oraya gideriz oğlum. Ben nereye gidiyorum ki? Oğlum o tarafa değil lan Umut. Buradan bak, burası gel.
Nerede?
Sıktım, gel yanıma gel.
Geliyorum. Geliyorum. Hadi vurmak yok.
Tamam yok oğlum, hadi gel, ben burada bekliyorum. Kanka bir tane body gitti. Oğlum sen tam başlık çocuksun. Hayır.
Oo.
Kit bas, tamam kit bas. Şu an ben seni yeni görebiliyorum ha. Bende Mako'nun özelliği var.
Nasıl yerimi görebilirim?
Çıkart abi. Hayır. Nasıl gitmez?
Ben vurabilirim.
Dur ya.
Vurun.
Oo body gitti.
Dur.
Bir dakika oğlum, burada kafa gitmez artık.
Kaçtın mı?
Evet kaçtım.
Tamam.
Sana göre kaçtım. Sen nereden gidiyorsun Allah aşkına?
Bir can bastım sen ya. Hepsini bana attın ama.
Oğlum o bu seni kurtarmaz. Senin çok eğlenceli geçiyor ha.
Emirhan bak ya çok yakınız. Body gider azıcık uzaklaş.
Abi doğrudur. Artık body çıksa bile vuracaksın kanka. Ay çok güzel. Hayır, kafa gitmesi gerekiyordu.
Emirhan dur bir.
Bu arada arkadaşlar lütfen video like atın. Bu video 60 like geçerse çok sevinirim.
Oğlum sen nerede?
Hayır, öleceğim şimdi. Bu video 60 like geçsin arkadaşlar. Yani o da kartımızı harcıyoruz şurada. Sizler de. Oy.
Oğlum ya.
Nasıl gitmez? Hadi artık ya. Ne uzadı birinci round ya. Artık kanka body vurdum, çok uzadı ya.
Ben biz ne oynuyorsun şimdi?
Şimdi mi? Artık şimdi serbestsin. Ama bak çifte pompalı alıyorsan kesinlikle yani tek vuruş denemen gerekiyor. Ben MP40 aldım, haberin olsun.
Tamam yine Desert oynayalım.
Ben MP40 aldım, hayır ya.
Oğlum bende de yok. Ben de
Ya deseni ne yapacaksın oğlum, al gitsin ya. Zaten öylesin. Ben Deagle'la vurabilirim ama ha. Yani yine Deagle vuracağım.
Aa. Uzakta güzel deneme.
Arkadaşlar bu arada bu videoyu izleyen herkes yani kanalıma abone olup bu videoya like atarsa çok mutlu olurum. Yani oda kartımızı harcadım şurada. Yani sizler için video çıksın diye arkadaşlar. Sizler de like atarsanız çok sevinirim.
Gel lan ortaya.
Kanka direkt ortaya gel ya. Hatta azıcık böyle mesafemiz olsun bak.
Sen Desert denemeyeceğim.
Desert deneyeceğim oğlum tabii, ne deneyeceğim. Uy! Attım, kafa attım, nasıl saymadı? Cidden attım. Yine attım, yine attım. Allah'ıma video izleyenler görüyor. Yine attım.
Nasıl?
Gerçekten attım Umut. Git git oğlum git. Attım ama. Hadi çıkart. Bir daha çıkart, deneyeceğim. Şaka mısın sen? Dur seni buz atacağım.
Oğlum mermiyi sınırsız mı yaptın sen?
Evet. Yine attım ya.
Ya Emirhan sen de at ya.
At at diyor bir de ya. Body geldi mi şimdi? Body vurdum.
Hiçbir şey gelmedi. Bir ben sana vurayım, senin canın azaldı mı daha yeni?
Yuh yuh.
Lan body vurma, body vurma.
Şimdi MP40'lar aşağı gidiyorum. Hadi bakayım.
Hayır başa gitmiyor.
<laughs> MP40'lar aşağı gidiyorum diyorum, kit basıyorum abi, böyle bir şey yok.
Lan dur dur araya sıkıştım.
Çıkart.
Dur buzuma sıkıştım. Lan dur buzuma sıkıştım.
<laughs> Öyle bir şey.
Buzuma lan ekran açıldı.
<laughs> Oğlum ben sana elle.
Can basayım.
Tamam hadi bas lan, acıdım bak. Nerede basıyorsun?
Hayır sen hayır bak hayır sıkma.
Bir de burada basıyor, Allah'ım yarabbim.
Dur hayır sıkma dur. Ortaya açsana şurayı.
<laughs> Oğlum ya.
Dur aç. Tamam sen de şey oyna.
Gel.
Git.
Desert oynuyorum zaten. Sen nasıl bir şeysin abi? Senin balını yiyeyim ya.
Nereden göstereceğim bana bakalım.
Oo! <laughs> Bu kafanın uğruna like atmayanlar abicim. Şöyle bir yani yapıştırın kafaları abi ya. Güzel vuruştu ama.
Ben çift oynuyorum ya.
Umut el salayım mı ki ya? Acıdım da birazcık.
Yok abi iddialıyım oğlum.
Tamam salma dedi. Şöyle güzel devam edelim.
Desert.
Arkadaşlar kendisi çifte pompalı almış. Eğer bana tek vuruş dönerse ben de MP40 vururum. Sen hayırdır?
Neredesin ya?
Buradayım.
Şu buzlarını çek bakayım bir.
Bak şimdi kafayı yiyecek bak. <laughs> İsabet bile etmedi. Ama body vurdum. Şimdi bu haksızlık oldu. Umut bir de iki tane vurmuş. Allah'ım kıyamam.
Ya kardeşim bu sefer ciddi oynayalım.
Arkadaşlar şimdi bir tane AVM aldım.
Oo.
Umut artık dedi ki ben uzak oynayacağım. Sen Rush'ta iyisin dedi bana.
Neredesin?
Şöyle nerede bilmiyorum. Gösterdi. Aha gördüm.
Oğlum senin buzuna isabet ediyor.
Hayır.
Emrah şu buzlarını çeker misin?
Oy! Söyleyeyim mi? Güzel kafa attı. Sen bana like atmamıştın da ben attım.
Tamam.
Haberin olsun.
M4 aldın ya güzel oyna abi.
Bir el verdik yani ağlamasın. <laughs> Şaka şaka.
Verdik mi?
Dur ya. Deagle oynayalım mı? Bu tekrardan eğlenceli olmuştu. Deagle al.
Aldım.
Çifte pompalı alabilir misin? Hı? Tamam ben bir de MP... Yo çifte pompalı aldım bir tane, tamam mı? Dur bir tane anahtar.
Nereye gidiyor lan? Sen de.
Hı hı. Neredesin Umut? Dur dur bekle bir dakika, açığa gel.
Yok hadi bak ben seni Kafana kopar.
Sıkma bir dakika gel bak, sıktım mı benim üstüme geldi. Sıkmayacağım lan.
Oğlum orada eğim var, beni alırsın.
Hayır diyorum ki bunun üstüne gel yani.
He geliyorum.
Şurada ben kamyonetin oradayım, kamyonetin oradayım.
Çek buzlarını çek.
Buzumu çektim.
Bak bekle.
Hadi Umut çabuk gel. Oraya bir tane buz aç. Aç bir tane buz, tamam.
Buzunu oradan çek.
Deagle vuracağım ben. Abi sen çok hızlı buz açıyorsun ya. Oy. Çifte pompalı var mı yok mu?
Bak yok yok. Ya hani başa girmiyorduk? Çocuk kendi diyor kendi başa gidiyor ya. Oğlum sen neredesin?
Lan. <laughs> Hayır. Umut bak ben buradayım ha.
Kanka oradan çıkıyor.
<laughs>
Bana bak, bak.
Oğlum ne yaşıyoruz biz şu anda ya?
Bırak o aşağı inelim ve bak.
Niye gel çık oradan sen bir. Oy.
Yanma.
Şu an ben bilerek mi veriyorum hiç anlamıyorum ama.
Bilerek mi veriyorsun dost?
Direkt vermedim. Hayır, senin ses kasmıyorum ben. Neden mi? Bak oyunun sesi bak nerede arkadaşlar, siz de görüyorsunuz bak. Oyunun sesi burada. Size fazla ses gitmesin diye yani.
Bu, kanka bak istersen istediğin eşyayı al. Bende iki tane buz var.
Umut.
Ben sana buz atarım.
Thompson alabiliyor mu Thompson?
Kanka ben param şu an her şeye yetiyor.
Tam Thompson al abi. Bir Thompson vs'si yapalım ya.
Al.
Tamam mı? Al.
Aldım. Bak kanka ben sana buz atayım istersen buz alma.
Hayır hayır, buzum var, benim param var abi, sen benim.
Kanka bak çok güzel açık ya. Tam burada desert oynamalıktı.
Hayır hayır abi, Thompson da güzeldir bak. Böyle buzu çıkarttığında direkt mesela kafa atmayı dene falan yani çok iyi.
Tamam yakın mesela. Geç ortaya. Ha gördüm seni. Emre bak şu an.
Ya of, şunu hiç sevmiyorum ya. He bak direkt orada mısın? Tamam ben de geliyorum.
Yuh! Kafayı yedin ama.
Oha!
<laughs>
Dur lan, kit basmayacağım. Direkt tamir kiti bas yeter.
Bak buzu zaten. Bak bu musun?
Oğlum herhalde at bir zahmet yani, kaç yıllık oyuncuyuz. Çıkart abi, çıkarttığın an gideceksin. Aa, git, ben de gidiyordum. Bak bak bak, bak, ne yapıyor artiste bak. Oğlum azıcık göster buzdan, o kadar da korkma lan.
Lan buzu atamadım. Zaten ya.
<laughs> O kadar hızlı buz atıyor ki arkadaşlar kendisi.
Boşa gitti paralar. Gel lan desert.
Aha paralar paralar.
Ne oynuyorsun?
Lan.
<laughs> Kaçacaktım.
Tamam tamam hadi sıkma. Dur bekle, tamam burada başladı.
Oo, rush
Tamam fazla değil artık, tamam hadi. Yeter oğlum artık, sana bir tane kafa geçirmem gerekiyor benim. Oha.
Ben basıyorum ben.
Yo basmıyorum, gel basmayacağım. Bir kere de sen çıkart da ben vurayım ya.
Adam.
Hep ben çıkartıyorum, açık veriyorum.
Bekle lan. Alana gelin. Canım çok az.
Bir tane de ben geçirdim. Hadi bakayım, kit bas sen orada ağla.
Kanka vuracağım.
Yeah.
Başlıyor ya.
Uy çok ince çok ince. MP40'ını aldım abicim. Şimdi MP40'ını aldım yani.
Ha mesela.
Abi bir kere de sen çıkart ya.
Ben çıkartıyorum bak.
Tamam sen rush hak ettin artık.
Yok. Aşağı erkek ben değilim. Lan ananı.
<laughs>
Hayır hemen uğraşma bak lütfen. Ya bu sıkamıyorum ya. Öldü. Bırak lan. <laughs> Bırak lan çocuk.
Evet arkadaşlar şu anda bırak bırak diyor ama maalesef bırakmayacağım çünkü bırakırsam video uzun sürer. Yalan yok şimdi.
Sıçtık ya.
Bir dahaki VS'mizde artık video çekmem kanka. Çünkü video yani 10-12 dakika falan oldu. Bu arada arkadaşlar bu videoyu sıkılmadan izleyenlere yani helal olsun. Gerçekten helal olsun. Gerçi 12 dakika fazla bir şey değil ama.
Açık gösterirsem şerefsizim.
Bak açık gösterirsem diyor. Sen açık göstermezsen ben gelirim oğlum yanına.
Ya rushlama. Ortaya gel bak.
Oğlum benim kombinim, ben bu kombini çok beğeniyorum lan. Bu pantolonun altına her şey yakışıyor.
Ortaya gel. Oha.
Zaten direkt ortaya bak. Şu an açıktayım mesela. Şimdi buz açtım.
Gördüm seni. Bekle bir.
Güzel. Yo öyle değil işte.
Rushlama. Bak çocuk.
Kanka.
Rushlama çocuk. Ya olduğum yerde bekliyorum ben ya.
Nerede acaba bu?
Köylüyüm ben ya.
Umut neredesin lan?
Oğlum kaçtım mı? Hayır. Şu an burada.
Buradan kaçmış. Arkadaşlar firar etmiş şu anda Umut. Aha bak gördüm lan, o sen misin?
Şu an burada kaçabilir miyim? Salak.
Umut söylesene oğlum.
Rushlama. Söyleyeyim. Ha gördüm. İn lan aşağı pusucu.
Salak bir de buz açıyor. Sen pusarsan ben de pusarım oğlum. Bir de sıkabilse salak. Allah indim aşağı hadi. Salak ben öyleyken bile kafa atamıyor.
Ya bak Emirhan rushlama lütfen.
Oğlum sen de kaçma artık, lütfen kaçma.
Tamam kaçma rushlama lütfen. Oynuyor oyun çocuk ya.
Oynuyor ya, ne yapalım. <laughs> Şöyle bir boya aldık Umut, gördün mü boya. Neyse arkadaşlar hemen şöyle hasarlı kilimize de bakalım.
Tebrikler.
Tebrikler kardeşim senin de.
İyi oynuyorsun kankam. Ama bir dahaki VS'ye
7 kill 2094 hasarlı arkadaşlar, boyamızı aldık. Hepiniz videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere, bay bay.